Ya bizim
Victor Hugo'yu çağır buraya. Bizim halimizi görsün. Bu kitabı baştan yazsın. Sefil Gorgias'ı buraya gel.
Ben bir şey istemiyorum. Sen bir şey istiyor musun?
Ne istiyorlar?
Hastanede bir şey istemiyorum dedi.
Hastane mi?
Hastane. Yağmurda giymediğim için gelen pişmanlık. Yağmurluk yok mu sende? Kanka işte var altında.
Nereye çocuğu?
O tarafa gideceğiz.
Ya saplanmış o.
Lan! Selami abi kısır.
Bekle, bekle ben bir
Abi.
Al hacı abi. Şöyle.
Akşam yemeğinde eldiven var herhalde kanka.
Abi ne yapayım, baksana şu rezilliğimize. Şu an var ya perişan haldeyiz.
Bakayım Batu'na. Hala tutuyor ya.
Kueça.
Tamam işte kuru bir. Ya onunla uğraştığına değmez yani.
Ama üşümeyeceğiz en azından. Bir de öyle düşün. Üşümeyeceğiz en azından.
Yaptıkları iş.
O hayvanın kemik kısmı.
Üstünde pişmez ki o biberleri. Ateşin içine atma bunları.
Yok şimdi ilk sefer vereceğimizi içine atacağız. Yapacak bir şey yok. Ateşten çıkaramayacağız ki.
Çıkarırız yani.
Nasıl çıkaracağız?
Neyi?
Ben çıkarırım.
O zaman.
Çubukla. Şey mi? Bence ortaya at kanka.
Şur şuraya atsan daha iyi.
Şuradan çekebileyim diye dedim. Elim yanıyor usta.
Dur kanka ben bunu alayım.
Kanka kapağını kapat ya.
Oh my god. Şey zannettim burayı. Full su.
Evet.
Oho.
İyi topladı. Allah, çok iyi topladı.
Ayakta olsan daha kolay kontrol. Oturuyoruz ya.
Arkadaşlar ben
Bir şey olmaz değil mi? İşte o hafif diş lastik olsa böyle kaymaz biliyor musun? Çok hafif diş lastik de ya. O istediğimiz.
çok
Bak yine kayıyor. Ay ay debriyajı basamadım. Dur. <laughs> Motor düşse bir şey olmaz mı? Bize de bir şey olmaz.
Evet, biliyorum biliyorum.
Şu koruma demirleri zaten bu işe yarıyor.